Medya dünyası Fatih Portakal'ı konuşuyor. İstifasıyla medya dünyasına bomba gibi düşen Fatih Portakal, istifasından sonra da tartışmaların merkezinde. İstifasından bir gün önce sosyal medyada gündem olan Portakal için Hadi Özışık kesin bilgi olarak istifa edeceğini duyurmuştu. İstifa haberini yayan bir diğer isim de Tahir Sarıkaya olmuştu. Yeniçağ gazetesi yazarı Orhan Uğuroğlu ise istifa haberlerini yalanlamıştı. Fakat ardından yapılan açıklamalar Hadi Özışık'ı ve Tahir Sarıkaya'yı haklı çıkarmıştı. İstifanın hemen ardından medya dünyasının ileri gelen isimlerinden Fatih Portakal'la ilgili açıklamalar geldi. İşte onlardan bazıları. Ahmet Hakan yirmi beş Ağustos tarihli yazısında "Fatih Portakal emekliye ayrılmış. Hayırlı olsun. Güzel bir emeklilik geçirsin. Kişisel bir başarısı var mıydı? Elbette vardı. Ancak bu kişisel başarıda ülkenin içinde bulunduğu politik atmosferin payı çok yüksekti. Alanında rakipsiz kalmış olmanın semeresini bol bol yedi. Üstelik habercilik alanında çığır falan açarak değil, daha çok ahkam keserek. Başarısı bu çerçevede bir başarıydı yani." İfadelerine yer verirken yirmi sekiz Ağustos tarihli yazısındaysa bir haber sunucusunun neredeyse kendisine umut bağlanmış bir muhalif lider pozisyonuna gelebilmesi hangi düzenin ürünüdür diye sormuştu. Nuran Yıldız ise yirmi beş Ağustos tarihli yazısında Fox T V yönetiminin Fatih Portakal'la sekiz ay önce ayrılma kararı aldığı bilgisini paylaşmıştı. Fatih Altaylı ise yirmi beş Ağustos tarihli yazısında şunları söyledi. "Bana göre Fatih Portakal doğru düzgün bir televizyoncuydu. Mesleğini meslek gibi yaptı. İşini, işini, etkinliğini bir sosyal yükselme aracı olarak görmedi. İçe dönük bir tarzı tercih etti. Saygıdeğer bir tavrı oldu. Ancak son hareketini doğru bulmadım. Siyasi değil ama mesleki bir misyon yüklemişti şartlar kendisine. Mesleğin haysiyetini bıraktı demekten çok kaçtı demek daha doğru olacaktır." Yine Fatih Altaylı yirmi yedi Ağustos tarihli yazısında şu ifadelere yer verdi. Fatih Portakal, "Çok yoruldum, bu yükü taşıyamıyorum, domates, biber, patlıcan ekip tarım yapacağım diyerek Fox T V'yi bıraktı. Yorulan, bu işten vazgeçip low profil yani göz önünden uzak bir hayat sürmeyi seçen birine elbette saygı duyulur. Kendisini izleyip güvenenlerde yarattığı hayal kırıklığı için kızılsa bile sonuçta saygı duyulur. Peki artık düşük profilli olmak için işini bırakan biri, işini bıraktığının ertesi günü milyonlarca takipçili sosyal medya hesaplarından hala hayatını sergilemeye, hala birilerine mesaj vermeye çalışır mı? Çalışmaz. Çalışırsa kardeş bu ne perhiz bu ne lahana turşusu denir. Hiç tanışmadığım adaşım, gerçekten bu ne lahana turşusu? Bize söylemediğin ya da söyleyemediğin bir şey mi var? İstifa haberini ilk duyuranlardan Hadi Özışık yirmi altı Ağustos tarihli yayınında Fatih Altaylı'nın istifa etmedi kaçtı sözlerine katılarak şunları söyledi. Ben detaylı bir şekilde her şeyi analiz ettiğimde Fatih Altaylı'nın haklı olduğunu düşünüyorum. Fatih Portakal'ın on yıllık tazminatının ciddi bir para olduğunu, küçük bir rakam olmadığını ben de siz de biliyorsunuz. Fatih Portakal diyor ki ben Seferihisar'a yerleşeceğim, gerekçe ailem. İyi de arkadaş sen bir ay önce tekneden dedin ki Eylül'de buluşacağız, yedi Eylül'de karşınızda olacağım.
Hiç kimse merak etmesin. Seni takip edenlere, sevenlere müjde verdin. Ve Portakal'ın geçen yıllarda istifa ettiğini, ayrıldığını mı soranlara da meydan okudun. Hiç boşu boşuna konuşmayın. Eylül'de ekrandayım dedin. Fox T V Fatih Portakal'ın yaptığı yayınlardan dolayı ceza yedi mi? Yedi. Peki lisansının iptal edilmesi gündemde miydi? Evet. Peki Fatih Portakal ne yaptı ekranda? Mesela P K K'ya teşekkür etti. Kırdığı çok ceviz var da aklıma ilk bu geldi. Orada her haberden sonra mutlaka iktidara, Recep Tayyip Erdoğan'a yönelttiği bir ifade var. Partili Cumhurbaşkanı. Yani milletin kafasını kazıya kazıya bu ifadeyi kullandı. Yani özetle Fatih Erdoğan'a düşmanlık yapıyordu. İsmail Küçükkaya ise attığı şu tweetle mesai arkadaşına şöyle veda etmişti. Yolun açık olsun sevgili Fatih Portakal. yedi yıl yol arkadaşlığı yaptık. Ben sabah, sen akşam. Bir de seçim geceleri. Benim ve Türkiye için unutulmaz. Verdiğin kararın hayırlı olmasını dilerim. Bu eşine en güzel armağan oldu. Yılın transferini o yaptı. Huzur ve sağlık diliyorum. Cem Küçük de yirmi sekiz Ağustos tarihli yazısında Portakal hadisesini şu sözlerle yorumladı. Peki nasıl oldu da neredeyse elli yaşına kadar hiç kimsenin tanımadığı, düşük profil bir isim olan Fatih Portakal son dört senede hakikaten açık ara farkla şampiyon ve star oldu. Buna yine futboldan örnek verelim. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Bir de Başakşehir aynı anda lige katılmazsa o sene hayatında şampiyonluk görmemiş bir Anadolu kulübü şampiyonluk yaşar. O senenin star takımı olur. Sonuçta şampiyon şampiyondur ama o takım tam rekabet ortamında yıldız takım olamamıştır. Yani ortada hileli bir durum vardır. Fatih Portakal hadisesi tam olarak budur. Bir diğer isim Serdar Turgut yirmi altı Ağustos tarihli yazısında önemli detaylar aktardı. Yılmaz Özdil her izne ayrıldığında yazdığı kısa izne çıkıyorum yazısının bile neden yüz binlerce paylaşıldığını hiç düşündünüz mü? Onu sevenler başına başka bir şey gelmediği haberini paylaşıyorlar aslında. Peki her yıl Fatih Portakal'la aynı gün izne ayrılan İsmail Küçükkaya neden bu yıl izne çıkmasını bir hafta sonraya erteledi? Bunda o dönemde onun aleyhine sürdürülmekte olan bir kampanyanın rolü de olabilir mi? Bunu da düşünün. Bazı şeyleri biliyorum ama şimdi konuyu açmanın zamanı değil. Nedim Şener ise Portakal'ı Hrant Dink üzerinden şu cümlelerle eleştirdi. Nasıl olsa gazeteci Hrant Dink cinayetini örten çifte baylokçu, FETÖ imamı olan haber müdürü Ercan Gün'e kol kanat geren, adını daha düne kadar gururla künyede tutan, hatta aldığı ödülü ona ithaf eden bir gazeteci olduğunu kimse hatırlamayacak. Yazılarına ara veren Yılmaz Özdil de kendisine sorulan sorular üzerinden Fatih Portakal'a göndermede bulundu. Endişeli mesajlara ortak cevap. Organik tarım yapmaya niyetim yok. Son olarak Süleyman Özışık yirmi altı Ağustos tarihli yazısında Fatih Portakal'ın sokaktan neden küfür yediğini sorarak şunları söyledi. Portakal kendisine muhalif yakıştırması yapıyor ve bu nedenle küfür yediğini söylüyor. Ama şayet küfür yiyorsa bu muhalif olduğu için değil, geride yalan ve iftiralarla dolu bir yayıncılık yaptığı içindir.